Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patates oturtması tarifim var. Buyurun geçelim yapılışına. Öncelikle beş altı tane orta boy patatesim var. Patateslerimi arzu ettiğiniz şekilde doğrayın ve kızgın yağda bir güzel patateslerimizi kızartalım. Arkadaşlarım, Ramazanınız nasıl geçiyor? Saatiniz nasıl? Nasılsınız? İyi misiniz? Bana yorumlarda yazarsanız konuşuruz. Ben patateslerimi hazırladım. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Bir güzel karıştırdıktan sonra patateslerimi kızarmaya alıyorum. Bu tarifimde üç tane orta boy soğan kullandım. Soğanlarımı küp küp yemeklik şekilde doğruyorum. Soğanlarım hazır. Tavama aldım ve biraz sıvı yağ ekledim ve bir yemek kaşığı da tereyağı ilave ettim. Soğanlarım karamelize olana kadar bir güzel karıştıracağım. iki yüz elli gram kadar orta yağlı kıymam var. Kıymamı da ilave ettim. Kıymamı da kavuruyorum. iki tane acı kurutulmuş biber ekledim. Ayrıyeten pul biber kullanmıyorum. Salça olarak yazdan yaptığım ev salçası kullanıyorum. Doğal salça. iki kaşık ilave ettim. Ama sizin salçanız çok yoğunsa bir kaşık yeterli gelecektir. Salçamı da iki dakika kadar bir güzel kavurduktan sonra baharatımı ekleyip, e, patateslerimle harcımı buluşturacağım. Bir çay kaşığı yeni bahar, bir tatlı kaşığı kimyon ekledim ve ocaktan almama yakın son dakikalarda bir, e, tatlı kaşığı da kekik ekledim.
Kıymalı harcımı şimdi patateslerle buluşturma vakti. Patateslerimi borcama dizmiştim. Üzerine her yerine gelecek şekilde kıymalarımı döküyorum. Arkadaşlarım, ben kıymalı harcıma salça ilave etmiştim. Bunun için tekrar suyuna salça koymayacağım. Bunlar kaynadıkça birbirleriyle özleşecektir. Suyu da kenarından veriyorum ki hem kıymalar kaymasın hem görüntüsü bozulmasın diye bir kenarından döküyorum. üç su bardağı sıcak su ilave ettim. Üzerine isterseniz domates, biber, ne isterseniz süslemek için koyabilirsiniz. Ben şimdi bunu fırına yolluyorum. yüz yetmiş beş derecede yarım saat pişiriyorum. Evet arkadaşlarım, benim yemeğim pişti. Tarifimi denemeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.